Rakibe dedim senin takım aldı. Pars nerede gözükmüyor? Allah bilmiyorum. Dün yayındaydı. Aynen tam tersiymiş. Alpha X P Lucas Orman. Franco'nun neden Legend'ı var bu arada? Artık oyunda herkesin kostümü var ya. Bu adam Pars'ta şey kimi aldı acaba? Saflaştırı. Odette falan mı aldı? Ne yaptı? Hanabi Odette mi aldın kardeşim? Ne yaptın? <clears throat> Oğlum çok güzel lan, şuna bak. Motorla sürüyorum lan. Çiv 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 çiv. O, o bak bu ne? Yürürken mi yapacaksın? Aa yürürken yapıyor. Oğlum çok iyi. Oha lan. Of güzelmiş lan. Kardeşim hareketi kes. İyi kostüm, iyi kostüm. Ön kaldırıyorum. <laughs> Etkilendim.
恥じない最高のバイクだよ。
Vurma efekti de güzelmiş. Bağışıklık açmış ya, eksikliği açmış.
追いついたぞ。
Minyon kaçıramam kral ya. Minyon alman lazım. Çekmene de müsaade edemem ayrıca. Doğru lane yapıyorlar. İyi olmadı bu biraz da. Ölmeyiz herhalde. <clears throat> Geri mi çekileyim? Sıkıntı yok. Oğlum çok güzel baksana. Drift atmış kadar bir şey oluyorum. <laughs> F R nerede acaba? <coughs> Açılamıyorum F R yüzünden. Oo, tutuyordu az daha. Tutsaydım Moko koydu bu arada.
最高だろ。エンジン全開。
Tamam sıkıntı yok. Kalpte geldi. Kalet geldi. Flash atar o korkudan.
バイクで風 を 切る感覚が癖になる。
Çeker ya da birimiz. Ben şimdi diyeyim, bu maç hard oynayacağım. Elimden geldiği kadar klip çıkarmaya bakacağım. Ananı bacını. Çıkabilir miyim? Çıktım. Vurma geri zekalı karakter. Yansıtma yiyeceğim, öldüm. Bir tane daha. Püh, salak. <laughs> Tamam güzel güzel. Ah lan. Onu da çekti ama ölmez. Kalet öldü. Ulan Kalet, ulan Kalet. Hard Dark sistem. Ya rahat ol, rahat ol. Bizde bu maç. Bizde. Ama Franco full lane'de anasını satayım. Hiç bırakmıyordu ya. Oyna ona. Tuttum Franco'yu. Oynayamıyor ki. Tamam güzel. Bir kill daha çektim. Ne kadar kill çekersem o kadar güçlü oluruz.
バイクのない人生なんて考えられない。
Tam bir kill daha çektim. Helal parsa. Çaldırdım mı? Çaldırdım. Yapacak bir şey yok. O kadar da olsun ya.
簡単に追い越してみせる。
Acilen kaotik çıkmam lazım. Oyun resmen kaotik çık diye bağırıyor şu an. Menzilim yetmiyor anasını satayım.
ツーリングで後悔 したのだけだから、これ は新製 品じ ゃない。
Kardeşim içine koçmak istemiyorum ben belki. Allah Allah bir salsana beni. Beni bir şey yapıyor. <clears throat> Şu Akdeniz'i alayım da bende kalsın. Franco falan zaten pusuyor lazım. Jungle boş ver. Turtle alsın o.
まさに野獣だ。
Emojiyi aa vururken emoji iptal oluyor galiba. Bak gördün mü? Franco o yüzden lazım.
前を見な、エンジン全開。
Tamam sıkıntı yok. Kardeşim senin F R'n varsa bende de motor var.
前を見な。
Tamam bunu da aldık. Buradan bir alsın patlat. Tamam. Oğlum çok güzel lan. Arkamdan bir de motor izi çıkıyor.
エンジン全開。前を見な。
Tamam sıkıntı yok.
追いついたぞ。
İyileştirdi hallettik. İlk saniye var.
前を見な。
Öldürdüm tamam. Bu nece gold alayım. Oğlum motor çok güzel lan. Güzel kostümmüş gerçekten. Sarıyor yani. Gerçekten insan hani kostüm olduğu zaman ayrı bir oynama havası oluyor yani. Bir hava verdiği için kostüm bir farklı oynuyorsunuz gibi hissettiriyor aslında. Vibe'ı farklı oluyor. Pentagon yok irithel. Valla irithel derdim galiba. <laughs> İrithel abi irithel. Baksana güzelmiş lan. İlk defa oynuyorum bu kostümü de. Gerçekten güzelmiş yani. Etkilendim. E gerçekten de sağlam öne geçtim bu arada.
転ばないように気をつけな。
Ne yapıyorsun bro sen orada? Adam durduğu yerlere baksana çalılardan çıkıyor sürekli. Yok abi irithel ya. Nasıl Bennett? Irithel varken artık yok Bennett yani.
エンジン全開。
Slow da orman ya. Franco yukarı gitmiş. Bu yine burada.
名前に恥 じ
Ne yapıyorsun kardeşim öldürsene.
エンジン全開。
Tamam güzel kaçtın. Ulti attın da. Oğlum dur minyon kaçıracağım. Aa, gördün onu. Tamam öyle bak.
エンジン全開。
Ben çıkamayacağım büyük ihtimalle. Ultime birkaç saniye var. Ulti attı ya. <coughs>
バイクだ。
Ama free mi ya dediğim gibi. En çok farm kimde var? Bende var. Hani bir de güzel yakın bana, çok uzak değil.
オーバーホールしてきたぞ。
Alır mı lan? Alır lan. Kendisi hata yaptı, kuleye girdi anasını satayım. Yapılacak bir adam oğlum o.
Ama kasılayım, full item olayım ya. Ondan sonra art yapmak istiyorum. Şuna bak, tek olla, tek elle motor sürüyor oğlum. Böyle bir hanımefendi var mı ya gerçek hayatta? Hemen evli <clears throat> evlilik. Lan gene geldin mi sen? Ölüp ölüp geliyorsun ha. Sağlam.
ボーリングで後悔したのは打たなかったことだけだ。
Ulti güzel. Nice try dedi.
エンジン全開、道を開けろ。
Kırdım senin o kalkanını. Ultisi de yok ha, saldır kule içinde. Saldır kanki saldır.
前を見な。
O aldı kalkanı bak. Tamam güzel kestik. Helal kardeşim sana. Öldün ama sen yine ya. Gözünü seveyim oğlum. <laughs> Khaled. <laughs> Boğazda bir şey kaldı sanki. <clears throat> Tütünden dolayı ya. Tütün demişim. Şeyden dolayı. <coughs> Şey içtim ya çok fazla. Ondan dolayı.
エンジン全開。
Aldık mı? Daha bunu alamadım ya. Şu item çıktığım zaman oyun niyeyse vermiyor bana. Aynı kutsal kristal gibi. Para kasamıyorsun işte item alırken. Çok zorluyor.
このバイ クまさに野獣だ。
Şu kuleyi de açalım. Tamam, elimde X E'yi var lan, ne güzel.
前を見な。エンジン全開。追いついたぞ。
Kanka sütünü içmiyorum ya, parlament. Değil, Marlboro mu? Yo, Winston Dark Blue'ymuş.
エンジン全開。
üç tane marka içtiğim için.
転ばないように気を つ け
Ben de bilmiyorum. Hepsini saydım sana bir anda. Tamam güzel. Selamünaleyküm.
エンジン全開。
Öldün kanka ya, senin hiçbir şansın yok. Tamam. <clears throat> Güzel, ezdik hepsini tek fight'ta.
前を見な。
Baksana oğlum. Adamlar çok düştü lan oyundan. Hiçbir şansları kalmadı. İyi yayınlar, eyvallah, teşekkür ederim, hoş geldin. Abi ölürsen cellat fanısın. Ama oğlum belki Franco flash ulti atacak. Ben nereden bilebilirim onu? Ölmeyeceğimin garantisi yok ki. Khaled bayağı bir kinlenmiş. Franco'ya çok kinlendi ya. Franco ona focus atmış herhalde de ona biraz takıldı. Ya bende nasıl kalmadı oğlum o ya. Fırlam yok. O sıkıntı yok. Şunu ben alayım. Buna gelme de ben alayım işte. Eyvallah adam gibisin.
夢のようだ。
dokuz yüz altmış. yirmi gol sonra tamam. Takım iyi, güzel.
これは純
Sen bunu da aldıktan sonra kanka bunu da ver.
前をエンジン全
Çıkamayacağım galiba. Tek yedi lan. Güzel oldu. Bende mi kaldı? Bende kaldı.
前を見な。
Güzel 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 güzel. Çok öndeyim, çok öndeyim. Bir şey sorabilir miyim? Tabii, buyur.
前を見な。エンジン全開。転ばないように気をつけな。エンジン
Bak böyle olabilir işte.
もうお前の後ろだ。下がってエンジン全開。惜しかったわね。
Ne oldu oğlum? Artist yapıyordunuz. Şşş, alo artist yapmayın.
着いたぞ。
Alırım aklınızı lan.
聞こえたか？このエンジンの音。最高だろ？
Açıl. Tamam. Ha, fırla yok. Fırla olsa depar atacağım da.
考えられない。
Ölmez o ya.
前を見な。
Soru soracak arkadaş sordu mu sorusunu görmedim.
これで性能アップだ。
Sorduysa eğer. Kaya Lord almalı mıyız ya? Çok çabuk biter büyük ihtimalle. Lord almak istemiyorum.
それに私のテクニックが揃った最高のドライ
F R'nin ultisi duruyor. Yaklaşamıyorum o yüzden. Yoksa gireceğim buraya. Koşacağım hepsinin üstüne. Düşmedi maalesef. Sordu mu? Bir de aa ben bir dakika bakayım. Bir saniye.
名前に恥じない 最高のバイクだぞ。
Ben görmedim. Bir saniye. Ha kostüm hediye. Ay dur tam girdim gitti mesaj. <clears throat> Evet, kostüm oyunda kostüm hediye edebiliyorsun. Ee, istediğin bir hediye edeceğin kostüme gel. Kostüm satın almaya bas, oradan hediye et yazıyor olması lazım.
エンジン全開。
Dön Alfa bana.
もうお前の後ろだ。前を見な。下がっている。
Güzel.
道を開けろ。
Oğlum os çok güzel oynadı, Zhonya almış. Hiç de düşünmedim Zhonya alacağını. Çok güzel oynadı, helal olsun. Vallahi helal olsun sana. Çocuk çok güzel oynadın ya. Helal lan sana. İlk defa böyle öveceğim ama cidden güzel oynadı. Zhonya aldığını hiç düşünmemiştim. <clears throat> Ya da dur şu umutsuzluk çekelim de. Daha garanti bir hasar olsun. Ama abi adam Zhonya almış. Ben nereden bileyim, mal oldum bir anda. Tutabilir mi Alfa ile burası? Bitti zaten, maç kazandı. Bitti bitti, şansları yok. Çel çel daha hayda. <laughs> Bak dur, kostüm hediye etmeyi göstereyim ben sana.